Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, yurt dışındaki mektup arkadaşlarıma mektup yazacağım. İlk olarak İngilizce çevireceğim. Ondan sonra İngilizce çevireceğim diyorum. İlk olarak Türkçe yazacağım. Ondan sonra İngilizce çevireceğim. Ondan sonra böyle hani süslü kağıtlara yazacağım. Bu kağıt biraz katlanmış. Da hani zarfa sığıyor mu açısından katladım. Yoksa boş kağıt. Ve sonra böyle zarflara koyacağız. Zarflar beyaz. Yani bu biraz kötü çünkü babamlar zarf alamadı. Bir de böyle farklı farklı, yani hepsine farklı konularda paragraflar koyacağız. Bu şimdi en üstte bu duruyordu. Bunu, bunu gösterdim. Ve bir tane yemek tarifi yazacağız. Ee, galiba sütlaç yazmayı düşünüyorum. Onun gibi işte ee, öyle gidişat bu. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ben e, paragrafı İngiliz, İngilizce hocam Türkçe yazdım. E, hızlı bir şekilde okuyayım. Yaz tatili nasıl gidiyor? Sizin ülkenizde koronavirüs, e, tabii hi hello diye başlayacağız da onu şey yapmadım hani. Sizin e, koronavirüsün nasıl, sizin ülkenizde koronavirüsün nasıl gidiyor? Çok Türkçemi çok iyi kullanmışım. Öyle tabii İngilizce çevirirken böyle Türk ağzıyla olmayacağı için daha farklı şey olacak. E, Türkiye'de hala virüs var. Biraz var, biraz var. Biraz var. Sizin ülkenizde virüs var mı? Hala. Biraz devrik cümle yazmışım ama neyse. Dört ay boyunca evde kapalı kaldık. Sen evdeyken neler yaptın? Ben biraz eğlendim. Evde derslere katıldım. Gitar çaldım, kitap okudum. Benim için her şey normaldi e, falan dedim. Hani işte as soon as possible, hearing, uh, hearing from you as soon as possible falan filan. As soon as possible, hearing. Nasıl lan o? Oha. Aa, şey şey. I look forward to hearing from you as soon as possible. Bir de şey dedim hani e, hani sana bir paragraf gönderdim işte. Paragraf dediğim bunlar. Umarım beğenirsin falan dedim. Bir de dediğim gibi tarifi de yazmıştı. I send a paragraph about Turkish sweet recipe. Recipe, recipe. Nasıl recipe diye okunuyor galiba. İşte recipe tarif demek işte. Tarif gönderdim falan filan yazdım. Öyle e, şimdi bunu İngilizce çevireceğiz. Yani recipe tabii ben çevirmedim de öylesine okudum hani recipe falan. Tamam, şimdi arka sayfaya İngilizcesini yazacağım. Öyle. Hadi <laughs> çok saçma oldu. Hadi İngilizce'ye çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, İngilizceyi çevirdim. Ee, hızlı bir şekilde okuyayım. How is... Bu niye karardı? Ha. How is... Ah. How is going your summer holiday? Is there is there a still coronavirus in our country? There is still a little virus in Turkey falan filan gibi çevirdim. İşte öyle şeyler yazdım. Şimdi bunları süslü kağıtlara yazacağım. Az önce böyle gösterdiğim kağıtlara. Evet, şimdi <laughs> kağıtlara yazıyoruz. Yoruldum. Evet arkadaşlar, şu an kağıtlara yazdım. Böyle. Bir tanesi böyle oldu. Bu Giola'nınki. Öbüründe hani ben bunları katladım.
Öbürü böyle. Katya'nınki bu. Bu daha büyük kağıt olan galiba. Ha yok, bu değil. Daha büyük kağıt olan bu tarafta. Karıncalar geziyor masada ya. Bak çocuk bu yurt dışına gidecek. Evet, Kaori'ye büyük kağıt olan gelmiş. Katya'nınkiymiş bu. Bu muydu Kaori? Evet, bu Kaori'ninkiymiş, bu Katya'nınkiymiş. Evet, bu da böyle. E, hepsi aynı kağıt genel. Şimdi şey, ben bunları tabii hangisini göndereceğimi yazdım. About About health and hem health bak mesela e, Kaori'ye bu ile bu gidecek. Öyle paragrafa öyle yazmışım. Çünkü hani paragrafın konusunda yazdım. Direkt beyaz bir zarfa koyuyorum. Zarfların üstünde daha adresler yazmıyor. Daha tarifleri yazmadım. Onları da yazacağım. Katya, Kaori'ye ne yazmışız? Ee, allergies. Ka Kaori'ye de bu gidiyor. Mor böyle. Çok şey, böyle bir paragraf. Bunu da direkt hani beyaz bir zarfa koyayım. Biz bunun önce hep e, renkli zarflara koymuştuk. Bu da böyle Giola'ya. Biz hep bundan önce hep renkli zarflara koymuştuk ama dediğim gibi hani virüsten dolayı babamlar zarf alamamış. Evde beyaz zarf buldum. Beyaz zarfa koyacağım. Bunu da böyle koydum. Şimdi şey, üstüne adresleri babam yazıyor çoğunlukla çünkü hani ben bu olaya çok fazla kalkışmıyorum. <laughs> Çünkü şey, ne diyeyim. Ya bu üstte mesela bak şuraya bizim adresimiz yazılıyor gönderen olarak. Aşağı şu çapraza da alıcınınki yazılıyor. Buraya alıcınınki, buraya göndereninki. Ben sığdıramam muhtemelen ve anne böyle güzel ve okunabilir yazılması aslında. Ben de güzel yazıyorum da şimdi kalkışmayalım, zarfta ziyan olmasın. Evde zaten zor buldum zarfı. Mesela Kaori şey yapıyor. Buraya benim adresim yazıyor. Full öne böyle. Benim adresim yazıyor. Arkaya bu tarafa da kendi adresini yazıyor. Ama biz şimdi öyle yapamayacağız. Çünkü babam öyle yapılır diyor. Öyle yapacak. Öyle bu defterde ben daha önceden hep yazıyordum işte başka şeylerde. Kanal hakkında bazı şeylerim var. Alacağım, yapacağım işler var. Burada mesela yazdım başka bir tane mektup. Burada Türkiye'yi tanıtmıştım ben. Thank you for thank, um, thank you very much for replying my letter. In this letter introduce my city and my country falan hani. Onun gibi şeyler yazmıştım. Böyle e, evet. Ah, kapatamadım. Kapanmıyor niye? Neyse. Tatlı tarifini sütlaç olarak yazacağım. Sütlaç yapmayı azıcık da hani yapmayı hiç yapmadım ben kendim de. Tarifi azıcık da olsa biliyorum. İşte pirinci haşlıyoruz. Ondan sonra süte koyuyoruz. Şeker koyuyoruz. Sonra tekrar haşlayıp pişiriyoruz. Falan filan. Ama tarifi anneme soracağım. Ve muhtemelen tarifi A dört bir kağıda yazacağım hani normal. Ve renkli kalemi falan kullanırım. Hani azıcık özen olsun mantığıyla. Öyle ee, bu kadar. Dediğim gibi böyle bir şey. <laughs> Çok saçma durdu. Neyse. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu videomuz da böyleydi. Umarım beğenirsiniz. Beğenmişsinizdir.
Ee, beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz. Zeynep Sener altı yüz altmış bir, Bilge nokta Poslu. Hepinizi seviyorum. Gö- Başka bir videoda görüşmek üzere. Yakında nasıl bir video? Yakında T on beş Temmuz yaklaşıyor. Bunun için bir Bilim Çocuk Dergisi gelecek. Çünkü on beş Temmuz'da, yani her ayın on beşinde yeni Bilim Çocuk Dergisi çıkıyor. Yeni dergi çıkınca ve gelince videosu e, şey olacak. Videosu gelecek. Evet, dediğim gibi hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Bizi Instagram'dan takip edin. Zeynep Sener altı yüz altmış bir, Bilge nokta Poslu. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere.